Ben Doruk. Bugün sizlerle Otobüs Simulator Ultimate oynayacağız. Ama oyunda ben size şey göstereceğim. Tabi sefer yapmayacağız. Neydi? Otobüslere yeni bir tane güncelleme geldi. Otobüslere şey yapabiliyoruz, skin. Nerede? Otobüslerime geliyoruz arkadaşlar. Bu arada bunu yapmanız için şey olması gerekiyor. 33.000'den fazla paranız olması gerekiyor. Skinlere geldik arkadaşlar. Skin indir diyoruz. Bastım. Evet, şimdi ekleye geliyoruz. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Özür dilerim. Dur, nasıl yapıldığını unuttum. Aa, bir dakika. Nasıl yapıyorduk? Ha, skin indir. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Evet. Acaba bizim otobüsün adı neydi? Top Class 431 DT. Top Class S 431 DT. Şimdi arkadaşlar şuraya geldik. Bir dakika. Heh. Ay. Arkadaşlar şunu kopyalamamız gerekiyor. Kopyala. Evet. Şimdi oyuna gelelim arkadaşlar. Yapıştır. Bir dakika. Heh. Bastım. Tamam. Ekle. Nasıl ya? Arkadaşlar ben bir tekrar deneyeceğim. Top Class S 431 D.
Kopyala. Yapıştır. Tamam. Hadi inşallah olur. Heh, yükleniyor arkadaşlar. Ha, bu arada arkadaşlar yeni otobüs aldım. Böyle hep böyle otobüslerimi hep değiştiriyorum arkadaşlar. Param olsun diye. Yani bir belli bir gelince istediğim otobüsü almak için o otobüsü satıyorum. O toplam parayla yeni otobüs alıyorum arkadaşlar. Böyle daha rahat oluyor. Evet. Bekliyoruz. %60, 62, 64, 66. Heh, yüklendi. Heh, skinler. Nasıl ya? Bir dakika. Vardı bu. Bu otobüsün adı ne? Markası ne ya? Evet. Bir dakika. Geri. Ha, S517'ymiş. S517'ymiş. Bir dakika arkadaşlar. Özür dilerim. Hı. S517. Bir dakika. Hı. Kopyala. Yapıştır. Tamam. Ekle diyoruz arkadaşlar. Yükleniyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu otobüsü aldığımda, yani bugün aldım bu otobüsü, çok sevinmiştim. Bir baktım yani kullanamıyorum bu otobüsü ya. Çok hızlı gidiyor. Hadi hızlıca yüklen. Yüklendi. Hı.
Şimdi arkadaşlar burada bütün, yani bütün olmasa da bazılarının bazı markalar var. Fındıkkale, İstanbul Seyahat. Ben İstanbul Seyahat'i seçeceğim de size göstermek için diğerlerini de göstereceğim. Eğer Şarköy Seyahat varsa onu da seçeceğim. Bu arada arkadaşlar bunu ben eskilerine, yani eski otobüslerimi yapıyordum. İzmir. Bunlar var arkadaşlar işte. Kamil Koç, Kontur. Lider adına. İşte böyle. Öz Diyarbakır, Pamukkale, Ulusoy 1, Ulusoy 2, Varan. Evet, şimdi İstanbul seyahati seçtim. Tamam diyoruz. Ve arkadaşlar artık böyle oluyor arkadaşlar. Gördünüz. Yani bu video biraz kısa olacak ama yani bunu göstermek için yaptım. Galiba şöyle yapabiliyoruz. Bir dakika. Galeri diyelim. Bir dakika arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Galeriden. Ha, mesela şu. Şu fotoğraf. Ha. Bir dakika. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Ama sadece Travego içinmiş. Görmüş de olduk arkadaşlar bunları. Tamam. Kopyala. Hemen şeye gidelim buraya.
Yapıştır. Tamam. Ekle. Mesela şunu bir silelim. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu da bir merak ettim. Belki Türkiye paketi 2'de şey olabilir. İşte diye. Hadi inşallah o vardır. Yani düşündüğüm varsa, şarkı seyahat varsa direkt onu seçeceğim. Küçüklüğüm çünkü hep onda geçti. O otobüste. Hadi bakalım. %58, 60. Hadi çok heyecanlıyım. Evet, skinler. Kamil Koç 1, 2, Metro. Düzgün. Hadi inşallah vardır arkadaşlar. Kontur. Lider. Mersin Travel, Truva Seyahat, Tokat Seyahat. Yok. Of, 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 of. Yok arkadaşlar. İstanbul seyahate geri. Tamam, bunu tamam dedik. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz bir dakika. Yapamadım. Ya nasıl yapamam ya? Neyse arkadaşlar, isterseniz bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hala evde kalın. Bay bay.